kırk bin liraya ulusal ölçekli bir T R T'de arasınlar bakalım nasıl bir yayın yapabileceklermiş ve sadece leblebi üzerinden tartışmalısı da o kadar yanlış ki. Orada biz Çorum'la ilgili üç tane vurguyu ön plana çıkardık. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda, aylarda hatta falanca il Çorum leblebisini kapıyor, ediyor, Çorum'un sahibi mi yok, leblebinin sahibi mi yok falan diyenler bu sefer bize onun tanıtımı yapıp tescilleyince, leblebiyi Çorum'a mal edince, yüz yıl boyunca mal edince bir rahatsızlık hissettiler. O rahatsızlığı ben kendilerine Allah'a havale ediyorum ve hemşehrilerime, orada da ifade ettiğim gibi hemşehrilerime havale ediyorum. Orada biz sadece leblebiyi değil, leblebi bizim değerimiz, Çorum'un markası. Hiç kimsenin öyle leblebi üzerinden sahiplenmesine falan gerek yok. Tarih de söylüyor, bugün de söylüyor. Çorum leblebisi, leblebi Çorum'undur, Çorumlarındır. En güzeli de Çorum'da yapılır, Yorum'da satılır. Bir kere bunu biz bu tartışmaları bitirmiş olduk. İkinci olarak ki en çok önemsediğimiz o. Buradaki yerel medyadaki kardeşlerimiz, o haberleri yapan kardeşlerimiz de dahil olmak üzere. Şehir dışına gittikleri zaman senin yaptığını Çorumlu yapmaz ifadesini duymayan varsa bana söylesin. Herhangi bir şekilde dışarıda tanıştığınız birisi biraz muhabbetten sonra alaylı bir ifadeyle, biraz gülümsemeyle, alaylı bir gülümsemeyle senin yaptığını Çorumlu yapmaz dedi mi demedi mi? Ali Bey dedi mi demedi mi? Dedi, dediler. Peki biz ne yaptık, onu tersine çeviriyoruz. Çorumlu'nun yaptığını herkes yapamaz. Sadece bu cümle için milyon T L verseniz bu cümleye değer kardeşim. Tüm dünyada, tüm Türkiye'de Çorumlu'nun yaptığını herkes yapamaz alaylı o ifadeyi biz aldık, evirdik, çevirdik. Çorumlu'nun yaptığını herkes yapamaz ve Çorumlular mahir adamlar, işinde uzman adamlar, güzel adamlar, bu imajı yerleştirdik. Ee, belki de leblebiden de ön plana çıkartılması gereken husus Çorumlu'nun yaptığını herkes yapamaz olmalı. Hakikaten de Çorumlu'nun yaptığını herkes yapamaz. Erol Olçoklar'ın yaptığını herkes yapamaz. yedi sekiz Hasan Paşaların yaptığını herkes yapamaz. Şu anda inşallah sanayisiyle, turizmiyle, kültürüyle bu şehre sahip çıkanların yaptığını, Çorum Belediyesi'nin yaptığını herkes yapamaz. Bunu da zaten sürekli her yaptığımız icraatta gösteriyoruz. İkinci ön plana çıkarması gereken oradaki e, durum, Çorumlu'nun yaptığını herkes yapamaz. Bir sıkıntı var mı? Yok, yetmez. yedi sekiz Hasan Paşa bizim değerimiz. Biz her zaman karşıda dünya olsa, karşıda tüm şer güçler olsa haktan yana olmuşuz, hukuktan yana olmuşuz, devletten yana olmuşuz, liderden yana olmuşuz. Çorumluların böyle bir hususiyeti var. Dün yedi sekiz Hasan Paşa ile bu böyleydi. Bugün de, bugün de elhamdülillah Erol Olçok'la böyle ve bizlerle böyle, hepimizle böyle. Hepimiz aynısını yaparız. Devletimize bir saldırı olursa, hukuka aykırı bir durum olursa biz canımızı ortaya koymaya da devam ederiz. Bu anlamda yedi sekiz Hasan Paşa'nın senaryoya girmesi, senaryoda da devam edecek yedi sekiz Hasan Paşa, onu da ifade edeyim. Girmesi şehrimizin yine ön önemli değeri bakımından, herkes yapamaz ifadesinin de karşılığı olarak çok önemli. Bu anlamda damarlarında Çorumlu kanı taşıyan herkes sadece bundan gurur duyması gerekir ve gurur duyar.